Hoş geldiniz. Evet, bir yeni projede daha beraberiz. Bugün makaron çanta yapmayacağız. Yaptığım çantayı göstermek istedim size. Bunu ilerleyen günlerde göstereceğim nasıl yaptığımı. Bunu çok sevdiğim birine yaptım. Önceden böyle göstermek istedim. Rafya iple yaptım. Sapı da ve gövdesi de tamamen rafya ipiyle yapıldı. İçi astarlandı. İlerleyen günlerde bunu nasıl yaptığımı göstereceğim size. Çünkü şöyle bir özelliği var. Bunun içerisinde halat var. Halatın etrafına ördüm ben bu çantayı. Onu nasıl yapıldığını göstermek istiyorum ilerleyen günlerde. Bu arada rafya ipi gerçekten zor örülen bir ip ama el alışınca kolaylaşıyor. İlk başlarda zorlanabilirsiniz, bilginiz olsun. Bugün bu makaron çantanın sapını göstereceğim size nasıl yaptığımı. Yani çantanın sapından başlayacağız yapımına. İlerleyen günlerde de gövdesini nasıl yaptığımı göstereceğim. Bunu arkadaşıma, sevdiğim arkadaşıma vereceğim için önceden göstermek istedim. Ki en azından bir fikriniz olsun diye. Evet, dediğim gibi bugün çanta yapımının, makaron çanta yapımının sapıyla başlayacağız. Arzu ederseniz başlayalım. Çanta sapımın yapımını ben size şimdi rafya iple göstermeyeceğim. Çünkü yeni başlayanlar varsa kafaları karışmasın diye. Çünkü gerçekten rafya iple örmek biraz zor. Şöyle orta kalınlıkta bir iple göstereceğim. Tığ numaram da 4. Çantanızın sapının kalınlığını, yani genişliğini ne kadar olmasını istiyorsanız o kadar zincir çekiyorsunuz. Ben başlangıç olarak 5 adet zincir çekeceğim. 2, 4 ve 5. Ve komple, bu arada bu 5. şey gibi düşünün. Dönerken bir tane zincir çekiyoruz sık iğnelerde. Onun gibi düşünün. Aslında 4 tane işleyeceğiz. 4 adet sık iğne yapıyoruz. Şöyle. Bir zincir çekiyoruz. İkinci sırayı da 4 adet sık iğne ile tamamlıyoruz.
Ve burada artık başka zincir çekmiyoruz ve döndürmüyoruz da. Buradan örmeye devam edeceğiz. Şimdi bakın şurada şu zincirler var. Bir de şurada bakın şu oluşan halka halka zincirler var. Şimdi bu zincirimizin ön taraftaki halkasına, komple değil sadece ön taraftaki halkasına batıyoruz ve bunun içine batıyoruz. Şöyle. 3 tane halkamız oluyor tığımızın üzerinde. Önce ilk ikisini, sonra diğer ikisini birlikte örüyoruz. Geliyoruz diğerine, ikincimizi yapıyoruz. Yine buraya batıyoruz, ön halkasına ve burada bakın, hemen sık örmüşüm ben. Bir dakika. Şuna batıyoruz. 3 tane halkamız var. Önce ilk ikisini, sonra diğer ikisini birlikte örüyoruz. Geldik üçüncümüze, ön halkaya ve şuradaki halkanın içerisine batıyoruz. Bunlar daha sonra iki tane olacak. İkinci battıklarımız. Onu da göstereceğim şimdi. 3 tane halkamız var. Önce ilk ikisini, sonra diğer ikisini. Geldik dördüncümüze. Yine önce şuna batıyoruz, ön halkasına. Sonra da bakın şu yanda böyle bir halka var. Buna batıyoruz. Önce ilk ikisini, sonra diğer ikisini. Döndürmüyoruz. Bu zaten otomatikman döndü kendiliğinden. Buradan devam ediyoruz. Şimdi bakın iki tane olacak demiştim ya. Bakın iki tane oldu bunlar. Şöyle göstereyim. Biz başlangıçtaki ilk baştaki halkasını kullanacağız. Yani yine bunun ön halkasına battım. Sonra yanındaki ön halkaya battım. İlk ikisini, sonra diğer ikisini birlikte ördüm. 1. İlk halka bakın şurada bu biraz geniş olmuş. Bu iki tanesi. Şöyle birlikte ördüm. Etti 2. Üçüncü şöyle bunu aldım. Bakın şurada iki tane görüyor musunuz? Şuna değil şuna batıyorum. Ve birlikte örüyorum. Dördüncüde de bakın şurada yanda oluyor. Şuraya ve hemen yanındaki şu halkaya batıp birlikte örüyorum. Ve örgümüz zaten kendini otomatikman döndürüyor. Biraz çekiştirmek gerekiyor.
Geldik yeni sıramıza. Bunun haricinde başka hiçbir şey yapmıyoruz. Ön halka. Şurada bakın iki tane şey var. Burada da aslında zincirler başak mı diyorlar, onlardan var ama bunlar yatay. Bunlar burada da böyle şöyle. Şunun ön halkasına batıyorum. Önce ilk ikisini, sonra diğer ikisini birlikte örüyorum. Sayarak giderseniz, mesela sayınız 4 ise benim gibi 4 tane yapın mutlaka. Bazen çünkü atlanabiliyor. O zaman çanta sapı şeklini değiştirecektir. Geldik buraya. Bakın şöyle. Yine burada böyle bir başak var. Şu halkasına batıyorum. Önce ilk ikisini, sonra diğer ikisini. 2 oldu. Üçüncüyü yapıyorum. Geldik sona. Sadece sonda kafanız karışabilir. Bakın şurası. Şöyle yan çevirdik mi şu. Ve şurada duran şu halka. Bu biraz sıkı oluyor. Heh. Önce ilk ikisini, sonra diğer ikisini. Otomatikman örgü kendini çeviriyor. Ben burada bir şey oldu. Bunu takıldım buna. Heh. Arada bir çekiştirmek gerekiyor. Geldik yeni sıraya. Bu sırayı da beraber yapalım. Şu ön halkayı. Şurada iki tane var bakın. Onun ilk halkasına batıyoruz. İlk ikisini ve sonra diğer ikisini örüyoruz. Ördükçe el alışıyor. İlk başlangıç biraz zorluyor. Ama ördükçe el alışıyor. İlk başlangıçlarda mutlaka sayarak giderseniz bir sorun yaşamazsınız. Yine geldik bakın sona. Çekiyor kendini. Şurada bakın şu. Bunlar zaten üst üste duruyor. Şöyle ve şöyle. Önce ilk ikisini, sonra diğer ikisini. Şimdi ben bunu biraz çekiştireyim. Çekiyor çünkü. Biraz daha birlikte örelim. Biraz büyüyünce buluşalım. Evet, ben biraz şimdi ördüm. Şurada bir fire vermişim <laughs> galiba. Görüntüsü şöyle oluyor. Son derece sağlam. Şimdi bir sıra daha yapalım sizinle. Bakın şuradaki halka şu ve şuna batıyoruz.
Şurada zaten görüyorsunuz, bakın şu ve hemen şunun birbirine paralel olan ikisine batıyoruz. 2 oldu. Üçüncüyü yapıyorum. Ve sonda şurada iki tane halka var bakın. Şu ve şu. Önce şuna batıyorum. Sonra hemen şuna batıyorum. Ve birlikte örüyorum. Şurada ben bir fire vermişim. Bunu dikkate almayın. Dediğim gibi çok sağlam bir sap oluyor. Ve görüntü olarak da bence çok şık. Bunu daha kalın iple yaparsanız görüntüsü biraz daha farklı olacaktır. Daha ince iple yaparsanız daha da farklı olacaktır. Evet, bugün makaron çantamızın sapıyla başladık. Umarım güzel anlatabilmişimdir ve anlaşılır olmuşumdur. Bir dahaki projelerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.